Recep ayı önemli olayların gerçekleştiği bir aydır diye. Ve bu ay içerisinde de <coughs> çok önemli olaylar yaşanacak demiş idik 2 hafta önce Cuma günü. Tabi Recep'in bugün 10'u 11'i önemli olaylar yaşanmaya başladı. Recep ayının sonuna kadar da bu önemli olaylar yaşanmaya devam ede gelecektir. Recep ayı bu noktada çok önemlidir. Recep ayı geliyorsa mutlaka Müslümanların lehine olan bir ay olduğu, hepsi lehimize de bu daha bir ayrıcıdır. Müslümanların çok fazla üzerine hayır ve bereketin yağdığı bir ay olduğu bilinmeli. Bu ayda olan hadiselerin mutlaka Müslümanların lehine fayda sağlayacağı unutulmamalıdır. <clears throat> Bunları ifade ettik. Tabi birazdan bunun içeriğiyle alakalı geleceğiz. İşin amel boyutuna geçecek olur isek, Recep ayında ilk 3 günü oruç tutmayı tavsiye etmiş idik. Birinci, ikinci, üçüncü günü zaten üçüncüde Regaib gecesine bağlıyor idi. Bugünlerde yapılan çok büyük karşılık veriliyor tutulan oruçlara diye ifade etmiş idik. İnşallah kardeşlerimiz oruçlarını tutmuşlardır. Oruçtan sonra dedik ki bu ay Allah'ın ayıdır. Rabbimizin uluhiyetini en güzel şekilde ifade eden, en özlü şekilde ifade eden surelerden birisi İhlas suresidir. O yüzden dolayı Rabbimizin ayında İhlas suresi çokça okunsun demiş idik. Okumayanlar için hala geç değil. Recep'in sonuna kadar inşallah okumaya gayret edelim. En azından Recep ayı içerisinde 1000 tane İhlas-ı Şerif okumaya gayret edelim. Malumunuz 1000 tane İhlas okuyan kendisini cehennemden inşallah azat eder. Bu azat eder dememiz okuduktan sonra her nane iyi anlamına gelmez. Okuyan insan, 1000 tane İhlas okuyan insan üstüne bir manevi kalkan oluşur. O manevi kalkan insana cehenneme götürecek ameller yaptırmaya yaptırmaya cehenneme girmesine müsaade etmez anlamını taşır. Onun için cehenneme gidecek ameller yapmamak için, bu şekilde de cehenneme gitmemek için ilahi yardımı talep noktasında Recep ayının içerisinde bitmeden 1000 tane İhlas-ı Şerife'yi okuyalım değerli arkadaşlar. Diğeri, bu ayda yapılacak zikir Allah'ın ayı olduğu için kelime-i tevhid zikrini bolca yapmamız icap eder. Yani La ilahe illallah zikrini Çokça yapmamız gerekiyor. Diğer bir husus, Recep ayında verilecek olan sadakalar. Bu ay içerisinde değerli arkadaşlarımız her gün sadaka vermeye özen gösterelim. Az sadaka çok belayı def eder, berekete sebebiyet verir inşallah. Diğeri de zekat verecek arkadaşlar için Recep ayında verecek zekatların bir kısmını mutlaka versinler. Hepsini olmasa da çoğunluğunu belki Ramazan'da veriyorlardır. Ama Recep ayında ve Şaban ayında da verilecek zekatın belli bir miktarının verilmesi bu ayda da bu sevaba girilmesine vesile olur. Tabi namazları ifade etmiş idik. Recep'in ilk günü, ilk gecesi kılınacak namaz. İnşallah o namaz kılınmıştır. Kılamayan arkadaşlarımız Recep'in 15'inde ve 30'unda da, yani sonunda da onar rekat bu namazın devamı var. Hiç olmazsa onları kılmaya gayret sarf etsinler inşallah. Recep ayı ile alakalı bu önemli hatırlatmaları yaptıktan sonra değerli arkadaşlar, bunları yapmaya hepimiz gayret sarf edelim. Recep ayı önemlidir. Bu ayda çokça hayır, ibadet, amel noktasında gayret sarf etmemiz gerekir. Kimse bu ayı boş geçirmesin, gafil geçirmesin. Ramazan ayı ektiğinin meyvesini alma ayıdır. Recep'te ekersin, Şaban'da sularsın, Ramazan ayında ektiğini hasat edersin. Recep ayında hiçbir şey ekmeyen adam, Şaban ayında ektiğini sulamayan adam, Ramazan ayında eline ne geçsin? Onun için Ramazan'a kadar bekleyip de ya Ramazan gelsin bir oruç tutalım, namaza başlayalım, akşamları teraviye gidelim demekten ziyade Ramazan'dan önce 3 aylar girdi, 10 günü gitti. Recep ayından itibaren ne yapacağız? İbadetleri artırmaya başlayacağız. Şaban'da daha çok artıracağız ve Ramazan'da inşallah nihayete erdirip voleyi vuracağız. Ramazan ayına şimdiden ne yapacağız? Hazırlığımızı yapacağız.